Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl kapak fotoğrafı yapabileceğinizi göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar e, evinizde yeşil bir oda olması lazım. Yani duvarlarının yeşil renk olan bir oda olması lazım. Benim bu evimde var, o yüzden bu evime gireceğim hemen. Oyunum biraz fazla kasıyor. Arkadaşlar e, buraya geçip bir tane poz yapacağız. Ya da isterseniz dans da seçebilirsiniz. Ben poz seçeceğim. Şuradan bunu seçelim. Sonra arkadaşlar e, buranın böyle ekran fotoğrafını al- alacağız. Sonra arkadaşlar e, fotoğrafları en son düzenleyeceğiz. Şimdi ilk önce P K X'de olan işimizi bitirelim. Sonra işte arkadaşlar buradan çıkıp e, ya evinizin üstüne ya da yani e, fark etmez ama ben e, gidemiyorum. Ben şuradaki kulenin üstüne çık çıkıp havayı çekeceğim arkadaşlar. Yani şuraya bulutları falan çekeceğim. Arkaya koymak için. Hemen oraya çıkalım. Uçak alamıyorum şu an. Uçak almak için zaten para biriktireceğim. Yani ya da elmas. Elmas alınıyor galiba. Hemen çıkalım. İnşallah bu videomda izlenir çünkü benim çoğu videom izlenmiyor. İzlense bile yedi, sekiz, on anca. Şuraya gelelim. Sonra arkadaşlar buradan kameraya gireceğiz. Ben arka kamerayla çekeceğim. Şöyle şurayı şöyle çekeceğim arkadaşlar. Sonra buranın da ekran fotoğrafını alacağız. Şimdi P K X'den çıkabiliriz arkadaşlar. Çok kasıyor. Şimdi galeriye girelim. Galerimde fotoğraf olmadığı için çok fazla. Ben yanlışlıkla iki kere çektim arkadaşlar videoya başlamadan önce. Çok fazla kastı. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk önce e, burayı kırpacağız arkadaşlar.
Şöyle kırpalım. Tamam arkadaşlar. Şurası kaldı biraz ama neyse artık yapacak bir şey yok. Şunu silelim. Şimdi arkadaşlar bunu da kırpacağız. Sadece şöyle olacak şekilde şöyle iyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun için iki tane uygulama kullanacağız. Ee, biri Background Eraser. İlk önce buraya giriyoruz arkadaşlar. Hemen girelim. Ama ben daha kurmadım için galiba böyle. Hemen kurup geliyorum arkadaşlar. Galiba kurulacak bir şey yok ama. Neyse, evet yokmuş. Tamam. Şimdi ne yapacağım pek e, bilmiyorum çünkü ben de ilk defa kullanacağım bu uygulamayı. Tamam diyelim. Geri alalım. Nasıl geri alacağım bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi sonra e, nasıl yapacağım bilmiyorum. Buraları pek bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sonra buradan auto selfie'ye bastıktan sonra buradan don don ediyoruz. Buradan büyüklüğü mü seçiliyor? Evet, buradan şeyimizin büyüklüğü seçiliyor. Ben birde kalmasını istiyorum. Kaydettik mi bilmiyorum ama ayakları neden yok bunun? Neyse. Galeriye gitmiştir diye düşünüyorum ama gitmemiş arkadaşlar. Şimdi buradan save, save diyoruz. Sonra buradan da finish diyoruz. Şimdi bitirdik arkadaşlar. Diğer uygulam uygulamamıza geçelim. Kaydolmuş bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya gelmiş. Sonra arkadaşlar buradan e, Pix, Pix, PicsArt'a giriyoruz arkadaşlar. Okuyamadım. Hemen girelim. E, ben hemen kurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kurdum ve geldim. Şimdi ne yapacağım? Ee, pek şimdi bakıyorum ne yapacağıma. Buradan arkadaşlar e, metin ekleye giriyoruz. Sonra buradan hemen galeriye girerse. Çok fazla kasıyor ya telefonum.
Ee, ben hemen girip geliyorum arkadaşlar. Geldik. Şimdi buradan e, bu yaptığımız şeyi seçiyoruz. Türkiye reklama girdi. Hı, tamam, çıkalım şimdi. Çok fazla kasıyor ya şu an. WhatsApp mı? Bende WhatsApp bile yok. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü bir dakika. Burada bir sürü ay sinir krizi geçireceğim şimdi. Evet. Çok fazla reklama giriyor bu arada. Burada bir sürü özellikler var. Gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben buradan e, nasıl ekleyeceğim? Şimdi foto, foto ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra bu yaptığımız e, bir tane bunu ekliyoruz. Bunu böyle istediğiniz yere yapabilirsiniz. Ben şuraya kenarı koyacağım. Ya da şuraya koyacağım. Şöyle aynı yere koydum ama olsun. Hemen şuraya koyalım. Tamam arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan e, yazı metin ekleyeceğiz. Mesela e, ben şöyle yazayım hemen. Rafı yapımı. Arkadaşlar e, şimdi ben burada bunu düzenlemeyi unuttum ama. Buradan bunun e, yazı stiline şey düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu yazı stilini fazla sevmiyorum. Yani bunlarmış zaten. Hangisini yapsak? Ben de buradaki videom için yapıyorum şu an kapak fotoğrafı. İlk kapak fotoğrafım olacak bu benim de. Tamam, bu güzel. Sonra şu Allah şey yaptım. Şöyle oradan kısaltmayalım. Şöyle buraya koyalım arkadaşlar. Ee, şu biraz büyüteyim. Üst. Ee, sonra arkadaşlar e, buradan çıkalım. Allah nereye gitti? Çıkartmaya gidelim arkadaşlar. Burada bir sürü çıkartma var. Ben buraya P K X D yazacağım.
Buradan e, bulabilirsiniz. Ben bunu ekleyeceğim ilk olarak. Böyle. Bir dakika arkadaşlar, bunun şeyini de ayarlayalım. Neydi? Ee, nerede yapılıyordu unuttum. Gölge. Bu nasıl? Bunu çok ay çok güzel olmadı. Şey olunca. Opaklığı da opaklık da şey olunca olmuyor güzel. Konum Allah. Renk siyah kalsın. Tamam arkadaşlar, böyle güzel oldu bence. Kıvır neymiş, ben buraları hiç Allah yok. Bunu istemiyorum. Tamam arkadaşlar. Gölge gitti şimdi de. Tamam arkadaşlar, böyle kalsın şimdi. Şimdi arkadaşlar buradan e, hala çıkartma ekleyebiliriz. Ben birkaç tane daha ekleyeceğim. P K X D yerinden neler ekleyebilirim? Bakalım. Bir tane yazı eklemek istiyorum ama şunun içinde yazı olan şeylerden eklemek istiyorum. Bir sürü şey var bu arada arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane bulabilirsem. Ha, bu güzel duruyor biraz. Tamam. Şimdi bir tane daha ekleyeceğim arkadaşlar. Birkaç tane daha. Öyle emoji yani şeyler çıkartma ekleyince daha güzel oluyor arkadaşlar. Bulamıyorum. Neyse, buraya mesela ne yazabilirim başka? Ee, buradan bakalım neler varmış. iPhone emoji ne? Ha, yok, ben emoji sevmiyorum. Neyse. Mesela burada arkadaşlar çok güzel şeyler var. Hemen bakacağım buralardan. Neyse. Buradan hemen bakalım arkadaşlar eklemek için. Burada var bir sürü. Ben bir tane videoda da görmüştüm. Temadan da ekleyebilirim. Çünkü çok güzel şeyler var. Bakın. Artık her videoma böyle şey ekleyeceğim. Kapak fotoğrafı yapacağım böyle.
Ekleyelim birkaç tane daha arkadaşlar. Şu kalp de çok güzel duruyor. Hemen buralarda. Aa, üç dört tane ekledim ama ya. Şunu çıkartalım arkadaşlar. Onun yerine başka bir şey ekleyeceğim. Bir tane daha ekleyebilirim herhalde. Ee, buradan bakalım hemen. Arkadaşlar buraya şöyle san, saniye yazacaktım, yanlış yazmışım. Bir tane My Melody ekleyeceğim oraya ama güzel bir tane ya My Melody ekleyeceğim ya da bilmiyorum. My Melody eklemeye de bilirim. Şu çok güzel. Şunu ekleyelim arkadaşlar bir de. Öğe sınırına ulaşmışız arkadaşlar. Arkadaşlar sonra e, şu kalbi de şuraya koyalım. Yıldızı da şöyle şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, kapak fotoğrafı böyle yapılıyor. Ben de daha yeni öğrendim. Ee, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hemen bunu şuradan kaydetmeyi göstermeden videoyu kapatalım. Buradan e, ok işaretine basıyoruz arkadaşlar. Yani tamam. Buradan indiriyoruz arkadaşlar. Ama isterseniz bunu ekran görüntüsü alıp kırpabilirsiniz. Ben, ben de kırpayım. Reklama girdi yine arkadaşlar. Reklam bitince aç. Arkadaşlar şimdi reklam bitti. Sonra arkadaşlar buradan ekran görüntüsünü alıyoruz. Alamıyormuşuz arkadaşlar. Neyse. Bu ne bu arada? Burada eklediklerimiz var. Buradan indir, indire basacağız arkadaşlar. İndir tuşuna şuraya. Sonra bunu nereye? Bir galeriye şey yapacağım. Nereye olabilir acaba? Ama yapamıyorum. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, kaydettik galiba. Bakalım. Ama kaydetmemiş olabiliriz. Evet arkadaşlar, iki tane kaydetmişim hatta. Şöyle yamuk olmuş yazı. Ha, bu farklı, bu farklı mı? Aynı. Neyse arkadaşlar, e, benim videom bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.